Geliyorlar.
Ben video çekeceğim bu arada, bekle.
Kişi geliyor.
Bekle, kemek açıyorum.
Evet, polisler geliyor, hazır olun, polisler geliyor.
Dur dur, biri dur dur, geliyorlar geliyorlar. Beyler bana biri silah verecekti, o ne oldu?
Dur az, az konuşalım, her direkt sıkarlarsa sıkarız.
Ateş serbest mi?
Ama herkes nişan doğrusu.
Beyler onlar sıkmayana kadar biz sıkmayalım.
Evet dur. Ben elimde silahla gideceğim.
Gel gel, topluca gelin.
Herkes toplu gelsin, herkes toplu gelsin.
Arkadaki müzik çok iyi ya.
Gitme, dur onlar gelsin, gitmeyin. Durun. Ha. Ha.
Bizden uzakta olan varsa çekeyim.
Oğlum bana bak
Bizden uzakta varsa çekeyim.
Oğlum çok iyi şu an.
Gelemiyorlar lan.
<laughs> Çok iyi ya.
Havaya da atış yapalım mı bir de?
Beyler şarkı patlattım beyler.
Atış serbest verin basak haydi.
Beyler havaya bir atış yapın. Havaya atış yapın havaya.
Oğlum bir bende AK yok, şuna bak ya.
Mehmet gitme, Mehmet gitmeyin oğlum, gitmeyin la.
Bir konuşalım, dertleri neymiş de bir konuşak ya.
Lan geri, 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 geri.
Beyler geri gelin, geri gelin, onlar gelecek.
Dur dur, anlaşma için geldim diyor.
Gel.
Hadi bakalım.
Buyurun. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Herkes konuşmasın beyler.
Adamımızı almışsınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ne istiyorsunuz onun karşılığında?
Sana keyfimiz öyle isteriz.
Merto.
Kardeşim erkeği gelene öyle şey yapamazsın.
Beyler etrafını salın bunları, etrafını salın.
Deza.
Aynen. Etrafını sar.
Eğer sıkarsa bak, buradan bir kişi bile sıkarsa eski ailesine şey atarım, şey atarım.
Mertcan.
Efendim Meto.
Polisi konuşmuyoruz.
Emre burada, Emre Deza. O bizi vuran Emre burada.
Kardeş, bizim adamlarımızı almışsınız. Yani siz burada şey yapıyorsunuz,
Şimdi kardeş kardeşli konuş.
Meto gel.
Benim
Gel etrafını sara.
Birinden aşırı yankı yapıyor. Birinden aşırı yankı yapıyor.
Kafanı koparırım seni. Sen kimle konuştuğunu lan?
Hadi gel koparsana kardeşim.
Sen kimle konuşuyorsun? Kim?
Lan sen kim? Hadsiz köpek.
Lan oğlum ne diyorsun lan?
İndir lan silahı.
Lan. Ay Emre'nin kafası uçtu. Helal. Harun orada. Şimdi senin
Lan beni vurdun beni.
Lan Meto ben seni öldürdüm lan. <laughs> Dur Meto çekeyim seni. <laughs> Meto niye ben seni öldürüyorum amına koyayım?
Manyaksın sen.
Bir dakika ya.
Birader düzgünce bir şey bak.
Lan.
Düzgünce RP almaya geldik. Siz niye bizim kafamıza?
Aga vallahi ben sıkmadım.
Gireceğim bir dakika.
Sizinki başlattı.
Ben sıktım.
Dur dur.
Sıkarsınız değil mi?
Bir şey diyeceğim, sizinki başlattı ama.
RP şu anda.
Aga vallahi ben rap yapıyordum.
Bir
Senle birisi kafanıza sıktı.
Ateş burada.
Beyler herkes geriye gelsin. Geriye geriye.
Emir
Herkes geriye gelsin.
Abi baştan geliyorum. Adamlarımı çekiyorum. Tamam mı?
Tamam sen gel sıkmayın ama. Sıkmayın konuşacağız.
abi bir şey diyeceğim. Emir diye biri vardı orada.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika sus.
Emir BK diye biri vardı orada. O dedi ki slash me dedi işte yumruk atar ve kavga başlar diye bir şey dedi.
Herkes geri.
Sonra herkes birbirine
Öyle bir şey yok abi.
Gerizekalı yumruk atıyor bak orada.
Abi bak ben bak
Yumruk atıyor.
tam yumruk atar ve çatışma başlar dedi zaten.
Mustafa ben baron adamı bir dakika kardeşim.
Yumruk at bak. Yumruk ne demek biliyor musun?
Tamam sus.
Elinde adamın silah yok. Vurur yani.
Mustafa beni dinle. Ben ne dedim? Ne emotu verdim orada?
Selamlar.
Aleykümselam.
Baronun adamı olduğu anlaşılabilir emotu verdim mi?
Aleyküm.
Verdim. Baronun adamıyım. Sen baronun adamına gelip kavga çıkarabilir misin?
Kavga çıkartmaya gelmedim ben.
Senin sülaleni çürütür.
Anlaşmaya geldim bak.
Seni sülaleni bitirir oğlum baronun adamı.
Anlaşmaya geldim. Kardeşim bak sana burada diyorum ki bak benim adamımı almışsın. Bunun gereğinde ne bak bunun gereği ne şey yaptın.
Alabiliriz.
Ne istiyorsun o zaman?
Bir şey istemiyoruz abi. Adam kaçırıyoruz. Bizim olayımız bu zaten.
Adam kaçırmış bir dakika.
Milyoneриz biz.
Baron ne demek? Uyuşturucu kaçakçılığı. İki.
Uyuşturucu kaçakçılığı değil. Baron demek ne demek biliyor musun? Baron demek şehrin hakimiyeti olan kişi demek.
Bir de
Bütün silah satıcılığı, bütün illegaller ona sahip demek.
Oğlum niye kavga çıkardınız derdiniz ne?
olabilir bak. Para mı istiyorsunuz? Bak siyah mı istiyorsunuz? Bu ikisi. Ne istiyorsunuz?
Silah istemiyoruz biz zaten.
Ne istiyorsunuz?
Rol olarak silah satıyoruz. Şimdi kapat konuyu. Adamları çekiyorsan çek. Ben video çekeceğim.
Oo, racon.
Kapat konuyu mu? Laflarına dikkat et bak.
Ya tamam.
Ben bana başı küfür
Tamam uzatma. Tamam uzatma ya. Uzatma beyler.
etmedim.
Ben sana bak burada uzatmadım dinledim.
Bir şey yaptıysak da bak sus bir.
Kapa bak.
Allah.
Kapat konuyu falan bak. Emir'le falan konuştum.
Aga ben sana kapat konuyu dediğim mecazi anlamda söylüyorum.
Bak sen bak ben bak.
Ben seninle bir sıkıntım yok zaten.
Şimdi bir dakika. Ben sana hiçbir şey demedim. Sen diyorsun kapat konuyu. Ben üslubumu korudum.
Tamam ben konuyu kapatıyorum. Tamam kapatın konuyu.
Şimdi
Ya tamam beyler bir şey yaptıysak da özür dileriz. Siz bir şey yaptıysanız da
Adamları topla gel.
ben bir dakika. Bir dakika.
sorun olmaz.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Ben orada sıkıp da size öldürebilirdim.
Söyle.
Ama ne yaptım?
Tamam.
Öldüremezsin.
Çocuklara dedim ki, bir dakika.
Öyle bir şey yapamazsın işte.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Susarsan sevinirim. Benim sözümü dinle. Ben senin sözünü dinlerim. Tamam mı? Ben orada sizin kafanızı sıkabilirdim. Karardım. Ama ben çocuklara dedim ki bak. Dedim ki daha da gerçekçi olsun diye ben bunları takip ediyorum.
Sen gerçek hayatta bir düşün bakayım. Hangi emniyeti sen baron kafasına sıktığını gördün?
Kardeşim ben salak salak konuşma bak sıkmadım bile bak. O şey
Tamam sıkabilirdim diyorsun. Sıkamazsın işte. Öyle bir olay yok. Onu kafandan çıkar.
fark ettiysen böyle amaçlı diyorum.
Öyle bir şey yapamazsın. Ayrıca burada biz bir ton bak konvoy olarak
Sana bak üslubumu korudum.
Tamam mı? Daha yeter.
Boş atma, çık odadan.
Çıkmıyorum birader. Ben de
Ya hadi kardeşim uzatma ya.
Ya harbiden çık odadan artık ya. Gittin sen gel.
Beyler uzatmaya gerek yok.
Tamam uzatma işte haydi.
Bu kadar basit ya. Adam ne tatava yaptı 2 saattir. Barona racon kesiyor kendi mekanda amına.
Lan konuşuyor lan ya şey yapıyor hayırdır ya.
Ya sal ya. Zaten yetkisi alınacak onun bu akşam toplantıda. Ne boş yaptı ya. Aga ben video çekecektim. Ne yapacağız şimdi? Araçlara binelim mi? Ben çekeceğim videoyu kısa. Şöyle Mafya, Türkiye Ayyıldız Gaming Mafya tanıtım diye. Atacağım YouTube kanalına. Böyle araçlara güzel bir destek çekeceğim valla. Başlatacağım videoyu.
Meto sen de araç çıkar. Meto daha çok araç olsun.
Oldu mu F10 abi? Araçları yan yana koysanıza yola bak şunlar gibi.
Aynen aynen.
Yan yana koyun abi. Aynen Efe abi sen de koy. Efe abi istiyorsan en öne sen geç böyle sırada durun böyle. Idle bir çekim çok güzel olur.
Beyler yan yana arka arkaya değil.
Kemekten çekebilirim istiyorsanız öyle de olur. Bak kemek. Kemeke geçtim şu an. F10'a da bastım. Oy böyle çok iyi oldu. Tamam böyle şey yapacağım ben. Heh.
Berk sen de yaklaş Berk.
Aynen. Çok güzel
Tamam bunun farlarını nasıl böyle çakar yapacağız?
Onlar olmuyor. En öne birisi geçsin. Sen arkaya geç Renk. Renk arkaya geç. Bak orada sağda çakarı yanan bir tane araç var. G63. Onu biriniz alabilir mi? Onu önlere koy.
Onu ben alırım.
Ya onu al abi ön tarafa koy. Efe abinin sağına geç onunla. Alan kişi. Efe abinin sağına koysun. Range'in önüne koysun yani. Ha, Mercedes de orada solda dursun. Aynen çok güzel. Gel abi.
Mert ilerle Mert.
Bekle şimdi dur. Videoyu uzaktan başlatacağım. Efe abi videoyla yaklaşıyorum tamam mı? Ben sana dediğimde kalkacaksın. İneceksin. Şimdi uzaktan doğru başlatıyorum. Şuradan başlatıyorum. 1, 2, 3 başlattım. Konuşmayın dur ben kulaklığı kapatayım.
Geldim.
Tamamdır, çektim.
Aleykümselam.
Güzel oldu bu arada. İzleyeyim şimdi alt şeyden.
Efe EGM'ye bir ayar çekmişiz, görmen lazım.
Bizim mekan nerede?
Oğlum kapatın lan, tamam müziği kapatın yeter.
Bizim mekan nerede?
Biz.